O da 3 sağ bekleyin. Ben bomba bakmaya gideceğim. Bekleyin. Bekleyin.
Lan. Kutunun üstünde.
Geliyor ya. Bir tane sargım var sadece.
Ben dışarıdayım, merdiveni tutuyorum ha. Hemen sağ üstünde yatıyor ya.
Bekleyin. Sırf bot, sadece bomba arıyorum.
Ben de arıyorum. Bekle fight'ı soğut.
Mole buldum bir tane, bekle. Bekle, bekle, bekle.
Kanka tam şuraya yatsana, şuna şuna.
Watch out!
Bekle, bekle.
Watch out!
Bekle.
Oğlum şu çatı atladı.
Helalsin.
Son bir kaldı.
Bekle.
Son bir. Bıçak.
Beraber, beraber. Sakın bak, Esonic Kas var beraber. Bekle, bekle.
Geldim.
Bekle.
Nerede info? Oynadım gel.
Mole atabilirim.
Tamam aldım.
Yok.
Buna koyayım ya yoldan. Çıkıyorum ben.
O bizim oynayacağımız yere oynuyor.
Watch out!
Seriden gidin oraya, vuracağız oraları.
Watch out!
Şurası smoke'lu. Benim araba nerede kanka?
Oğlum benim sol tepem var amına koyayım lan.
Arkamdan bagiler geliyor. Ha sen lan.
Oğlum kanka ne yapıyorsun?
Siktim belamı. Şu sağımızda oynar baksanıza.
Watch out!
Önümüz dolu.
Adam geldi. Adam önümüze geldi.
Gördüm onu.
Vuracağız.
Neydim var, neydim var, neydim var?
Nasıl patlamadı lan?
Ön smoke'a nade çektim bekle.
Help!
Ananı sikeyim.
Marked a location.
Niyet geldi ağzıma.
Bekle bekle, niyet geliyor. Kitleyim.
Baygındayım, baygındayım. Baygındayım ben.
Kitleyim. Sol smoke'unuz adam var mı?
Kit atsana bana lan.
Thank you.
Al kit attım buraya al.
Help!
Çok yakınız çok.
Lan canı çok az, canı çok az, canı çok az. Çıkın vurun onu. Canı vurun, canı çok az. Çıkın vurun onu. Geldim safe'im, geldim safe'im. Kanka kit lazım bana. Aynen şu öne girin kanka.
Marked a location.
Onların olduğu yere geçtim.
Arabayı çekiyorum ben abi.
Aa sağım geldi, sağım geldi.
Watch out!
Kit lazım, kit lazım, kit lazım, kit lazım.
Öldü.
Kit lazım, kit lazım.
Helalsin, son son. Beni tutsana Cero direkt.
Thank you.
Beni tutsana Cero direkt. Smoke tazeledim ben. Tut kanka beni direkt. Öne geçsenize.
Sağımıza bak. Yükselin kanka, bir öne yükselin siz. 18 saniye. Ben direkt arabayı
Watch out!
Cero şuraya smoke.
çekeceğim. Smoke'unu atacağım.
Evet.
Alana arabaya geçeceğim.
Thank you.
Tamam. Kit dönüyorum. Sağımı en son ben tutacağım.
Tamam benim arabayı...
Cero aa git git canavarla. Canavarla git. Ben arkada kalacağım.
Kanka kulübe çıktı.
Ben kitleyim, kitleyim.
Marked a vehicle.
Badis var sizin.
Şeyin naktayım.
Thank you.
Neyi çektim öne?
Ne çektim, ne çektim ona?
Ağaçlak ağaçlak ağaçlak. Bana smoke atsana smoke olan.
Kanka gitteyim, gitteyim.
Smoke olan bana smoke atsın şuraya.
Gitteyim.
Watch out!
Atacağım önüne, atacağım, bekle, bekle, bekle.
Şurama iki tane smoke.
Watch out!
Size geçmek için.
Attım. Ağaç
Watch
Bir tane de
var mı
out!
önüne.
başka?
Bir tane de önüne. Var bir tane de galiba.
Ağaca mole attım. Nade attım bir tane. Nade attım. Tek orası yok ama unutmayın.
Sol üstünüzde var ha, dikkat et.
Kanka kitim yok. Kitim yok.
Çıkıyor arabanın arkasından.
Kitim yok.
Kanka çok yakınız bak.
Kitim yok. Kitim yok. Kitim yok.
Canım yok, benim de yok, benim de yok.
Git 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 git.
Watch out!
Drop'a geçti, drop'a. Drop'ta var, arka drop'ta var, arka drop'ta.
Çok iyisin, iki nak.
Son arka duvarda, arka duvarda şey drop'ta.
Geç Ahmet.
Gel bak. Ahmet diyor arkanda.
Sol üstüme araba.
Sen kit var mı kit? Aynen iki mi?
Hayır, kitim yok.
Drop var, drop. Vurun
Watch
Kitim yok.
onu.
out!
Kitim yok. Kitim yok. Kitim yok.
Tam bakıyorum sol bende.
Kitleyim. Soldayım.
Ha bekleyeceğim, böyle bagile ezmeye girdim.
Sol tutun.
Ananı sikeyim, burada vur helalsiniz oğlum.
Tam
Beni arabaya bindirip çeksene koça.
Sattım Cero'yu.
Ananı sikeyim, neyse tamam.
Sattım Cero'yu. Kanka canım yok.
Evet tamam, sıkıntı yok.
biri önüme geliyor.
4'e 4 kaldık.
Oğlum girer miyim lan?
Nak yeme, nak yeme.
Ahmet.
Binak var, yok yok. Aldım bir kilo orada.
Ah lan Ahmet kucaklar mısın? Neyse tamam.
Buggy'e binip önümüze oynayacak.
Kanka
Şura.
Watch out!
yağlan dışı var. Sol öldü.
2 kaldı 2.
Son bir.
Helal.
Watch out!
Sol var, sol.
Ora bitti. Ora bitti de ya bitmemiş de olabilir. Bitmemiş de olabilir, ona göre öyle.
Awesome.
Bekle bir iki sargı döneyim. Sargı döneyim bekle. Bizde bak. Evet, smoke aynı geldi.
Oynadım sola.
Oynadım açık.
Alt smoke herhalde ya.
Açık var.
Nerede?
Watch out!
Geldi.
Tamam aldım aldım aldım.
Helal olsun.
Tamam, tamam.
Awesome. We are number one.
Haydi yaylana.
Victory belongs to us.
Oğlum kitsizlikten ne yaşadım amına koyayım ya.
Ne yapıyorum? Ben de bandaj vardı bende amına koyayım.
Harbiden var.
Kaç
9
Anasını sikeyim ya.
kill lan? Güzel.
11 13.